Vaktiyle Türkler, dağların ve bozkırların hakimi, göğün yıldızlarına adını yazdıran kudretli bir milletti. Ancak bir gün kara bir fırtına kopmuş, düşman orduları dört bir yandan üzerlerine gelmişti. Yiğit savaşçılar canlarını feda etmiş, obalar ateşe verilmiş, gök kubbe kara bulutlarla örtülmüştü. Hayatta kalan bir avuç Türk, yitip gitmemek için çare aramaya koyuldu. Evlatlarım, bu topraklar artık bize huzur vermiyor. Düşmanlarımız her yandan üzerimize geliyor. Ancak biz bir yol bulmalıyız. Hayatta kalmak ve yeniden güçlenmek için güvenli bir yer bulacağız.
Bilge kişi, düşmanlarımız her yerde. Nereye gideceğiz? Hepimiz ölüyoruz.
Bir gece, gökyüzünde ay ışığı sönük bir kurt silüetini aydınlattı. Kurt, vadilere ve dağların ardına işaret edercesine uluyordu. Bilge yaşlı bir aksakallı, kurdun çağrısını duydu ve halkına döndü. Dağların ardında, kimsenin bilmediği bir vadi olduğunu işittim. Oraya ulaşabilirsek, belki yeni bir hayat kurabiliriz. Türkler umutla kurdun peşine düştü. Yol uzun, zorluklarla doluydu. Karla kaplı dağlar, derin vadiler, aşılamaz sanılan engeller vardı. Ancak her adımda kurt, yollarını aydınlatan bir meşale gibi önde gidiyor, onlara cesaret veriyordu. Günlerce süren yolculuğun ardından, sonunda Türkler, dar bir geçitten geçip gizemli bir vadiye ulaştılar. Bu yer Ergenekon'du. Burası artık yurdumuz olacak. Ergenekon. Burası Türklerin yeniden doğduğu yer olacak.
Bu yer cennet gibi. Bize hem yiyecek hem de barınak sağlayacak.
Ama burada uzun süre kalamayız. Daha geniş topraklara ve eski gücümüze kavuşmamız gerek.
O gün gelecek, sabırlı olun. Önce burada kök salmalı, güçlenmeliyiz. Türkler Ergenekon'da çoğalmış ve eski güçlerine kavuşmuşlardır. Ancak vadi dar gelmeye başlamıştır. Liderler toplanır.
Atalarımızın toprakları dışarıda kaldı. Artık burada sıkışıp kalamayız. Çıkış yolu bulmalıyız.
Ama bu dağlar yüksek, geçit yok. Çıkış nasıl mümkün olacak?
Benim bir fikrim var. Dağların bir kısmı demir madeni. Ateşle bu demiri eritebilirsek, bir yol açabiliriz.
Büyük bir ateş yakılır. Halk, demirciye yardım eder. Herkes azimle çalışmaktadır.
Bu çılgınca bir fikir. Ama başka çaremiz yok. Hemen işe koyulalım.
Daha fazla odun. Ateşi körükleyin. Az kaldı, dağ erimeye başlıyor.
Elimizdeki bütün demir eşyaları kullanabiliriz. Sadece özgürlük için bunu yapmaya değer.
Biraz daha sabredin. Kurtuluşumuz yakın.
Sonunda dağda bir geçit açılır. Türkler büyük bir sevinçle dışarı çıkar.
Biz başardık. Ergenekon'un esaretinden kurtulduk. Şimdi atalarımızın mirasına doğru yol alacağız.
Bugün, Türklerin yeniden doğduğu gündür. Unutmayın, bu zafer birliğimiz ve azmimiz sayesinde oldu.
Bakın, yolumuzu bir kurt gösteriyor. Bizi o mu korudu bunca yıl?
Evet, Bozkurt bizim kutsal rehberimizdir. Onu izleyin. O bizi daha büyük zaferlere götürecek. Türkler, Ergenekon'dan çıkıp eski topraklarına kavuşarak yeniden büyük bir millet haline gelirler. Bozkurt, özgürlüğün ve bağımsızlığın simgesi olur. Bu hikaye, zorluklar karşısında yılmadan mücadele etmeyi ve birlik olmanın önemini anlatır.